Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar. Ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin önce gündemine bakacağız. Hayatında neler oluyor? Daha sonra da sizinle ilgili zihin, kalp bir de olası gelecek okuması yapacağız arkadaşlar. Kolektife açıyorum biliyorsunuz. Hadi bakalım. An enerjisinde aklınızdaki kişi gündeminde bazı şeyleri askıya beklemeye almış ve şu an bu konuyla alakalı başka plan üretme aşamasında. Çünkü geçmişte yaptıklarım biraz yaraladı diyor. Bunun için bir mücadele, bir emek vermem lazım, çalışıp çabalamam lazım. Evet, ufak tefek haberleşmeler için durumu toplamak adına bir adımı olacak. Çünkü kafasında bazı şeylerin muhakemesini yapıyor şu an aklınızdaki kişi. Arkadaşlar şimdi devam eden bir mahkeme süresi varsa, süreçte ise o konudan sonra bir kendiyle ilgili durumu toparlamak. Ama eğer kişinin böyle bir durumu yoksa kendiyle ilgili bazı şeylerde neyi yanlış yaptım ki yara verdim ya da aldım duruma göre alacaksınız. Bunun kafasında muhakemesini yapıyor aklınızdaki kişi gündeminde şu an kader çarkı dedi. Evet, şu an bazı şeyleri beklemeye almış, farklı bir vizyonla bakıyordu. Kader çarkı dedi. Değişim ve yenilemeyi veriyor bu bize. Özellikle neyle alakalı? Sanki geçmişte evet bazı insanlara ilişkide siz misiniz bakacağız tabii, kıskançlıkla alakalı bir tutumda bulundum. Evet, bunu da hak ettim diyor. Yani böyle şeyler var. Büyük ihtimal üçüncü durumlarla alakalı bundan dolayı yara verdim diyor. Ama güveni tekrar sağlamak açısından kale gibi sağlam temeller atmam lazım. Bu konuyla ilgili de ufak böyle bir adım, bir haber, bir yani şöyle merhaba gibi düşünün ya da sosyal medyadan şöyle bir göz kırpmak diye düşünebilirsiniz duruma göre, eğer an enerjisinde kişi sizseniz. Evet, şu an muhakemesini yapıyor. Geçmişiyle yüzleşiyor aslında. Özellikle olaylara başka bir vizyondan bakıyor dedik. Kader çarkı vermişti orada. Neyi, nerede yanlış yaptığımı şimdi anladım. Evet, şimdi kafamdaki durumların muhakemesini yapıyorum da geçmişle yüzleşiyorum dedi. An enerjisinde kişi. Şimdi bu kendi gündemiydi tabii.
Sizinle ilgili zihninde ne geçiyor diye başladığımız zaman kartları okumaya, işte gündemde kafasında muhakeme yaptığı, yanlışlıklarını gördüğü kişi siz misiniz? Bunu anlayacağız arkadaşlar. Tabii ki sizsiniz. Değişim, dönüşüm dedi. Kader çarkının altına. Evet, zihinde dedi ki bir şeyler değişip dönüştürmek istiyorum. Evet, onun için biraz zamana ihtiyacım var. Onu bir kafamda toparlayıp yeni enerjilerle, güneş enerjisi bakın, sıcacık enerjilerle ilişkiye yön vermekten bahsediyor zihinde. Özellikle bu kıskançlık enerjisiyle ilgili aranızdaki engelleri de kaldıracağını söyledi. Eğer böyle bir üçüncü durum yoktuysa, yani bir kıskançlık gerektirecek bir durum yoksa kişi sizinle ilgili durumu toparlamak adına bazı şeylerde, girişimlerde bulunacak. Bir arkadaşınıza haber gönderebilir ya da dediğim gibi sizin anlayacağınız şekilde ufak bir adımı olabilir. Aklınızdaki kişinin diyor ki bu ilişkiyi bolluk ve bereket içerisine sokmam lazım yine dediği bir döngünün içerisinde. Evet, şu an ölü taklidi yapıyor, hiçbir haber yok diyorsanız nasıl yapabileceğini düşündüğünü söyledi aklınızdaki kişi. Evet, kartlar dedik, o olayı nasıl toparlayacak onu düşünüyor. Ve rahat enerjilerle başlayabilmek için aslında bir dinlendiğini söylüyordu. Fakat bu dinlenme enerjisi öyle keyifli bir dinlenmeyi anlatmıyor arkadaşlar. Ne yapabilirim? Bu kartta 4 tane kılıç vardır. Bir tanesi yatağın altındadır. Yani çok rahat bir enerjide değil aslında aklınızdaki kişi. Bakın 2 tane güneş kartı. Arkadaşlar lütfen totem yapın. Bir de beğeni koyun. Bakın ne dedi? Yeni başlangıçlara güneş enerjisiyle sıcacık sizinle başlamak istiyor kişi. Küsseniz barışmayı anlatır. İlişki bir sekteye uğradıysa onun toparlanmasını ya da bir gelgitli enerjilerdeyse en azından o kısmı törpüleyebilmekten bahsetti. Yeni yeni yeniden dedi sizinle ilgili. Biraz sabır, biraz zamanlama, bir mücadelesi olacak tekrar kendini çünkü kanıtlamakla ilgili. Şurada da bir kale gibi sağlam bir duvar yaratacak arkanızda diyor bu konuyla alakalı. Hayal kırıklığı ve intikam dedi. Evet, bu kıskançlık enerjisinden kaynaklı olarak size hayal kırıklığına uğrattığını farkına bunu yaptım diyor. Ama intikamını da şöyle almış oldun aslında. Ben de rahat enerjilerde değilim bu durumdan kaynaklı olarak dedi. Hadi bakalım, zihin böyle çalıştırdı diyelim. Kalben tam olarak şu an kalbinde, hislerinde, duygularında ne var dedik. Net karar vermekten bahsediyor. Stratejik planlamalar yapıyor.
İlişkinizi toparlamak, hatta böyle bir zafer de kazanmak istiyor. Aslında biraz egolu bir kartı da anlatır. Ama bunun için bir kararı olacak aklınızdaki kişinin. Bakın ne diyor? Böyle bir karar vereceğim. Aslında bir egolu karttan da bahsediyorduk. Yine bir arkasını kaçıp gitme enerjisinden bahsetti. Korkularım var diyor. Ben korkuyorum. Kalben, bakın zihin daha pratik aslında, sizinle alakalı çok net açtı. Ama kalben benim korkularım var. Ben net karar vermekte zorlanıyorum dedi. Çünkü tekrar aynılarını sana yapmak istemiyorum diyor ve bakın bir korku kartı daha, korkuyorum. Gerçeklerle yüzleşmeye korkuyorum. Yani evet, yaptığım hata. Ben bunu zihinsel olarak anlıyorum ama yüzleşmeye de korkuyorum ve o nedenle de kaçtığım durumlarım oluyor dedi. Özellikle kalbinden ve duygularından da bunun için kaçtığını söyledi aklınızdaki kişi. Bir yüzleşmesi var aslında. Girişim bakın bir zaferle taçlandıracak bir girişimi olmasını istiyor. Fakat kişinin bilinçaltı korkusu ve kaygısı çok fazla. Şu anda da aranızdaki bu kıskançlık enerjisinden kaynaklı küs, ayrı, dargın enerjilerde şu anda eli kolu bağlı durumları var. Çünkü daha doğrusu bakın zorunlu beklemeyi bu onu anlatmıyor. Gönüllü beklemeyi, şu an bir harekete geçsem aramızdaki iletişim tekrar hepten birden kopacak dedi. Onun için biraz kaçtığını söylüyor kalben. Haksızlık yaptığını farkına, özellikle kıskançlık enerjisi üzerinde çok duruyor arkadaşlar kartlar. Büyük ihtimal kişiyle bu döngüyü yaşamışsınız. Yani daha çok sizin kıskandığınızı söylüyor ama hak ettiğini de söylüyor. Yani böyle bir aldanma, aldatma durumları olmuş olabilir aklınızdaki kişiyle aranızda. Bu arada özellikle bir partnerden bahsetmiyoruz biliyorsunuz. Yalan da bir aldatmaya girer. Vaatlerini yapamayışı da bir aldatmaya girer. Çünkü kişi ilişkide biraz geri enerjilerde. Sizin kadar duyguları henüz yüksek değil aklınızdaki kişinin. Peki diyelim ki niyetinde ne var? Niyet enerjisinde ne var? Dedi ki bir denge. Evet, niyetim aslında gelmek dedik ve verdi kartı. Niyetimde aslında harekete geçmek var. Eylem yapma planım var. Çünkü evren beni uyarıyor. Orada yine bir kararsız kalıyorum. Çünkü çok kötü zamanlar geçiriyorum. Hareketlendiği zaman aynı şeyleri yaşarım ya da yaşatırım diye geride duruyorum. Ama Joker kartınla da bu durumu düzeltmek için yeni bir başlangıç yapmam lazım her anlamda. Bunu da farkındayım dedi kişi. Aşk dedi. Bakın aşk konusunda dengesiz.
Böyle bir aşka gelip aniden bir yolculuk, hareket, tabii mesajlaşma, haberleşme, telefon ya da gelme, bakın aynı şey bir enerjisi oluyor. Güzel şeyler de sunmak istiyor aslında size, güzel vakitler geçirmek, coşkulu, eğlenmek, güzel yerlere gitmek gibi, sizi böyle bir ikna etmek gibi, sonra yine ikilemlerde kalıyor. Çünkü özgürlüğümden oluyormuşum gibi geliyor bana diyor. Yalnız bu anlamda da işte kendini de iyi hissetmiyor. Aslında yetersiz görüyor kendini. Bunu size söyleyeyim. Siz daha bolluk, bereket, ilişkiye veren, sunan, fazla olansınız. Alma vermek dengesini sağlayamayansınız arkadaşlar. Yani çok fazla. Yani bir adım gelene beş adım gitmek gibi. Kişi de bundan bahsediyor aslında. Ben şu an kendimi tekrar bu durumun içerisine sokarsam sizin daha baskılamayla bu ilişkide daha olayın üzerinde durduğunu söylüyor. Derseniz sizin yaptığınız doğru mu? Ya şimdi aklınızdaki kişiler o kadar çok kaçıyor ki bu anlamda siz dünyayı da bağışlasanız sevginizle, saygınızla, sadakatinizle yine olmaz arkadaşlar. Onun için bir arada durmanız lazım. Yani böyle aşırı vermekten ziyade biraz geri çekilmeniz gerekir. Çünkü ondan tedirgin oluyor kişi. Ve yeni başlangıçlar, yön, pusula, bakın. Evet, yön pusula belli olacak. Bu ilişki içerisinde niyetinde bir gelme durumu var. Onu size söyleyeyim ama kesinlikle geride durmanız gerekir diyor kartlar. Kişinin bu durumuyla ilgili bir baskılama ya da birilerinden haber gönderme yine aynı döngüye girer. Ben size söyleyeyim çünkü sizin ilişkinizdeki aklınızdaki kişi biraz kaçmayı seven bir enerji. Peki olası gelecekte bu durum neye evrilir diye soracağız. Kişi bencilliğinden çıkacak dedi arkadaşlar. Çünkü diyor ki ben bencilliğimden çıkmam lazım. Olası gelecekte de evet barışmak, İlişkinin bir üst seviyesi, güzel zamanlar geçirmek. Hadi bakalım ikinci kartımız. Evet, bunları olası gelecekte size bu kişi yaşatacak dedi. Hatta öyle bir yaşatacak ki bu olayda siz bile şaşıracaksınız. Fakat hep bir aklınızda yine gidecek mi korkusu ve kaygısıyla yaşayacaksınız diyor. Devam edeyim çünkü olası gelecekte çok güzel şeyler sizi bekliyor. Kişinin bencilliğinden çıkması benim hayatımdaki en büyük şansım, fırsatım, dileğim seninle olmak diye olası gelecekte böyle bir konuşmanız olacak ve ikinci bir şans isteyecek sizden aklınızdaki kişi. Güzel zamanlarla ilgili bilinç altınızı da etkileyecek, ikna edecek sizi güzel zamanlar geçireceğinize dair. Ama Sizin hep aklınızda acaba gider mi diye kafanızda kaygılarınız olacağını ve bu ilişki sürekli size bir uğraş, korku ve hep bir çabalama durumu yaratacak sizin bilinçaltınızda dedi. Şimdi arkadaşlar kartın burasını toparlayalım. Zannediyorum ilk defa böyle bir açılım oldu. Şimdi biz kişinin gündemini sorduk. Evet. Sizinle ilgili zihin düşüncesini sorduk. Güzel şeyler söyledi. Kalben daha duygusal olarak geride olduğunu söyledi. Niyetinde gelmek var mı? Bir an böyle bir yükseliş, duygu patlaması, enerjisel, tensel ya da sizi özlemesi, arzulaması, birden harekete geçme eylemi var. Evet, niyetinde. Fakat olası gelecekte diyor ki bu kişi bencilliğinden çıkacak. Yani böyle bir o anlık en azından size güzel vaatlerde bulunabilir ve bu konuyla ilgili sizi tekrar ikna etmeye çalışabilir ama bu biraz yemleme gibi düşünün. Yani siz hala aynı yerde o duygu yoğunluğunda daha yükselişte daha ciddi bir adımlar bekler misiniz? Sizin tavrınıza dayalı olarak bu ilişkiyi biraz devam edecek dedi. Böyle bir konuşmanız olacak evet ama sizin bu konudaki bir isim koymakla ilgili, biz olmakla alakalı. Bakın belki beni seyreden, dinleyen arkadaşlarım şu anda diyorsunuz ki hayır ben aslında ona ilişki çok ciddi olsun demiyorum. Misal ya da tam gel demiyorum, gel git ama adı olsun, tamam çok ciddi olmasın gibi diyorum diyorsunuz ama bakın vücut diliniz, konuşmanız, beden diliniz kişiye bu olayın biz olma konusundaki baskılamasından bahsetti. Olası gelecekte sizin böyle bir durumunuz söz konusu olacak evet ama siz hep bir korku, kaygı yaşayacaksınız bu kişiyle alakalı dedi. Buraya dikkat edin dedi aslında size kartlar. Güzel bir açılımda, çok net okuttu. Sadece söyleyelim, aklınızdaki kişiyle ilgili biraz dikkat. Çünkü sürekli bu korku ve kaygıların olması sizin de bilinçaltınızı etkiliyor. Bundan dolayı sürekli uğraşma içerisinde kalırsınız bu kişiyle alakalı dedi. Buradan sonrası tamamen arkadaşlar sizin vereceğiniz karar. Eğer açılımın özetinde kişi gelecek mi, özledi mi, istiyor mu gibi şeyler varsa evet. Ama hep bir gitme, hep bir ayağı dışarıda durumu var bu kişinin dedi kartlar. Daha doğrusu bir uyarı verdi size aslında, bu enerjiyle biraz dikkat dedi. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara şifa olsun arkadaşlar ve öyle de oldu.